Sevgili yükselen yengeçler, Aralık 2023'ü konuşacağız. Evet, senenin son ayı 2024'e geleceğiz. Bakalım bu senenin son ayında nasıl gündemler sizin için meşguliyetli. Yoğun bir yay teması var. Demek ki biraz sizin için sağlık temaları, hizmet temaları çok görünür. Orada özellikle sağlığınıza lütfen dikkat edin. Yüksek ateş ya da çok yorgunluk, orada hizmet temalarında oldukça yoğun döngüler var. Ve 1 Aralık'ta Merkür'ün Oğlak Burcu'na geçişiyle artık odağınız biraz ilişkiler, biraz orada belki danışmanlık, ticaret ama Merkür Oğlak'ta tabii çok daha plan yapan, disiplinli, hani böyle devlet gibi kalkınma planı yapan enerjiler. Demek ki hani mantık, dürüst, gerçekçi bir yapı ve hani bu tarz insanlar belki sizin için daha çok görünür olacak diye düşünüyorum. Ama karamsarlığa dikkat lütfen, hani hayatınızdaki ikili ilişkilerle alakalı karamsar düşüncelere dikkat ama karşınızda entelektüel, akıllı insanlar var ve bunlar plan yapan, sorumluluk sahibi, organize insanlar açıkçası. 4 Aralık'ta Venüs Akrep Burcu'na geliyor. Demek ki artık odağınız biraz aşk, hayattan keyif aldığınız alan. Hani tabii ki Venüs Akrep'te çok güzel bir enerji değil açıkçası. Biraz zorlayan, derin, sorgulayan, manipüle eden bir enerjiyi anlatıyor. Demek ki ne de olsa bir Venüs ama yani aşk hayatınızla alakalı o Venüs'ün aşk hayatınıza girişi hani biraz hayattan keyif almanızı, hobiler, aşk, çocuk temalarını daha da canlandırır düşünüyorum. Her ne kadar Venüs Akrep'te hani rahat bir enerjide değilse de tutku, biraz Agatha Christie'cilik, biraz manipülasyon enerjisi, işte intikam, kin, takıntıya karşı ne olur dikkatli, temkinli olun. Ama yine de hani aşk, hayattan keyif aldığınız alandaki bir Venüs hiç olmazsa size tutkulu bir aşk verebilir. Biraz belki kendinizin hobilerine düşünmekle, indirgemekle alakalı bir enerjiler iyilik yönünde verir diye ümit ediyorum açıkçası. 12 Aralık'ta Merkür'ün retrosu artık başlayacak Oğlak'ta. Ama hani gezegenin S pozisyonu dediğimiz durağan pozisyonu 10 Aralık'ta başlayacak. Yani kısacası 10 Aralık'la 3 Ocak arasında yeni bir şeye başlamak, herhangi bir kontrat imzalamak özellikle. Çünkü bu ikili ilişkiler, açık düşmanlıklar evinizdeki bir Merkür'den bahsediyoruz ve o geriliyor. Demek ki bir partnerlik açısından, bir ilişki kurma açısından hani biraz sorgulamalar ve yeniden bakmalar olacaktır. Burada belki geçmişten gelen aşklar, Ya da geçmişte partnerlik yaptığınız, işbirliği yaptığınız, belki ticaret yaptığınız kişilerle alakalı tekrardan bakış sorgulamalar olacak. Hep söylüyorum yani Merkür retrolarını bir sorgulama ve yeniden bakış olarak lütfen düşünelim. Hani biraz belki yanlış anlaşmalar olabilir, iletişim hataları olabilir ama eski arkadaşlar, eski partnerler de gelebilir önünüze, gündeminize. Tabii burada sizin seçimlerinize göre şekillenecek her şey. Ama daha içe dönük bir enerji. Belki ilişkilere bakışınız da çok sorgulanıyor bu dönemde. Zaten yükselen yengeçler de yengeçler de çok zorlandılar. Çünkü Plüton'u karşılarında ağırladılar. Az kaldı, dayanın. Plüton artık Oğlak'tan çıktığında biraz daha rahatlarsınız diye ümit etmekteyim açıkçası. 13 Aralık'ta Yay burcunda bir yeni ay var. Demek ki sağlığınızla alakalı bir yenilik ya da rutininizle alakalı bir yenilik enerjisi olacak. Şimdi Yay burcu tabii daha değişken, hem ateş enerjisi hem daha iyimser ve deneyim peşinde olan bir enerji. Demek ki özellikle işin içinde hani özellikle iş hayatınızla alakalı yabancılar, akademisyenler, felsefeler, daha derin sorgulayan bir enerji. Tabii Mars hala orada. Dolayısıyla sağlığınıza lütfen dikkat edin ve günlük hayatınızda, rutininizdeki agresyonlara karşı da temkinli olun. Ama tabii ki bu 13 Aralık'taki yeni ay ne de olsa bir yeniliği işaret edecek. Bu yenilik tabii ki size belki yeni bir rutin, yeni bir sağlık, hani hizmet temalarında bir enerji verir diye düşünüyorum. 22 Aralık'ta artık resmi olarak kış başlıyor. Kış gün dönümü ve en kısa günle beraber artık resmi olarak kış başlıyor. Oğlak zamanı, Oğlak zamanı tabii daha biraz karamsar, depresif olabileceğimiz bir zaman. Ama ne de olsa toprak var işin içinde. Ne de olsa öncü bir enerji. Demek ki odağınız artık tamamen ikili ilişkiler ve orada belki karşınıza çok güçlü insanlar, çok güçlü erkek figürler geliyor. Bunlar böyle devlet gibi plan yapan, sorumluluk alan, disiplinli enerjiler var. Ve siz de odağınızı artık ikili ilişkilere çok yoğun veriyorsunuz. 27 Aralık'ta Yengeç Oğlak hattında bir dolunay var. Demek ki burada ikili ilişkilerle alakalı ve sizin kendi hayat görüşünüz, hayat maskeniz, kişiliğiniz, bedeninizle alakalı bazı kararlar, bazı bitişler ya da bazı farkındalıklar devreye girecek diye düşünüyorum. 29 Aralık'ta Venüs Yay burcuna gelecek. Artık daha iyimser bir Venüs olacak gökyüzünde. O Venüs Akreb'in hani takıntılı, manipülatif enerjisinden biraz daha iyimser, özgürlükçü, bağımsız enerjiler. Ve tabii bu sizin günlük hayatınıza iyileştirmeler verecek.
<coughs> Belki kendinizi daha bağımsız, daha özgür hissedeceksiniz. Belki çok yabancıların, özellikle kadınların ya da akademik, felsefik kadınların hayatınıza çok gireceği bir döngü olacak. İyimserlik, özgürlük, havailik, bağlanmama, özgürlük temaları daha fazla olacak ama günlük hayatınızda iyileştirmeler olacak diye düşünüyorum. Burada tabii ki Venüs 6. evde genelde hani idrar yollarıyla alakalı, boğaz yollarıyla alakalı sıkıntılar ve tatlı şeker tüketimi, hani iştahın açılmasıyla alakalı da temalar verebilir. Oralara da dikkat edin derim ben. Ayı da 31 Aralık'taki Jüpiter'in retrosunun bitişiyle, yani Jüpiter'in düz harekete geçmesiyle bitiriyor olacağız. Ve burada tabii ki Boğa'daki Jüpiter size sosyalleşmekle alakalı daha rahat, daha güzel enerjiler verecek. Daha sosyalleşebileceğiniz, daha hani etrafınızda işte akademisyenlerin, yabancıların, böyle spiritüel insanların olacağı bir zaman dilimine giriyorsunuz. Gelecek beklentilerinizle alakalı umutlarınızın da artacağı, yeşereceği, çünkü Jüpiter orada size iyimserlik verecek, bolluk bereket verecek. Ama tabii ki unutmayın ki sosyal çevreniz, arkadaşlığa bakışınız da hepsi değişiyor, dönüşüyor. Zaten Merkür Retrosu hani 3 Ocak'a kadar yaya doğru inmiş olacak. Yani 23 Aralık'tan itibaren Merkür artık Yay burcuna geçmiş olacak, gerileyip gerileyip. Demek ki hani sağlığınızı ilgilendiren konulara, temalara da hiç olmadığı kadar bu ay dikkat etmeniz gerekiyor. Aşırı kendinizi hırpalamak, aşırı düşünmekten yorgun düşmek, sinirsel gerginliklere, psikolojinize lütfen her zamankinden daha fazla dikkat edin. Umarım çok güzel bir Aralık ayı geçirirsiniz. Sevgiler.